Ahmet Usta. Çocukluğundan beri babasından ona kalan atölyesinde çalışıyordu. Bakır atölyesinde. Hayatı her zaman bu tık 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 çekiçin sesiyle ritim almıştı. Çocukken babasından meslek öğrendi. Sonra büyüdü, usta oldu. Dükkan, atölye ona kaldı. Atölyeyi çok seviyordu Ahmet Usta. Kendi çocukların olmadığı için her sene başka bir çırağı alıyordu. Onlara meslek öğretiyordu. Nasıl ki babası ona meslek öğrettiği gibi. Çırağlar büyüyorlardı. Kendi usta olunca onlar da dükkan açıyorlardı. Ve bir sene sıra Selim'e geldi. Selim bakırcı olmaya tercih etmemişti. Bu onun seçim değildi. Öyle denk gelmişti. Ve o konuda hiç memnun değildi. Ve her gün, her gün Selim her şeyi konusunda eleştirmek ve şikayet etmek için fırsat buluyordu. Hani bizim Ahmet Usta bu dükkanı, bu tozlu rafları, bu sabah açıldığı zaman zil sesi bile kapının üstünde dırın, her şeysini severdi. Ve huzur, neşeyle her gün çalışırdı. Ama Selim için bunların hepsi birer işkence sebebiydi. Hani bu her müşteriyle birlikte gelen atan zil. Diri diri diri, ay başım ağrıyor diyordu. Hele metal kokuları midem bulandırıyor diyordu. Durmadan çekiç sesleri ama kafama vuruluyor gibi. O tam olarak oturmayan tabureyi. O da neydi ya? Ustam tam düşmem için mi yaptınız bunları? Selim için her şey zordu. Tek uğraşı işten kaçmak, işten çıkmaktı. Ya diyelim usta onu bir yere göndersin. Ha, hemen o 5 dakikalık işi saatler boyunca uzattırıyordu. Orada gez, burada gez, mahalledeki bütün çıraklarla sohbet ederdi. Ve tabii ki herkesin durumu kendisininkinden daha iyi olduğunu söylüyordu. Sonra geri gelip Ahmet Usta'ya söylüyordu.
Ustam, yan dükkanda bugün ne yemek var biliyor musunuz? Köfte patates. Bizde yine makarna. <laughs> Tabii ki sizde pek marifet yok o konularda. Aman ustam, her gün aynı şey yemekten bıktım ben artık. Ya da ay ustam ne duydum biliyor musunuz? Yan dükkandaki ne güzel müzikler çalıyorlar. Biz de sürekli böyle konuşkan radyo türünden. Yeter artık, ne kadar çok haberler dinleyebiliyoruz. Bizde de biraz böyle dans edilecek müzik olsa ustam. Her şey ona batıyordu. Her şey ona zor oluyordu. İlk başta Ahmet Usta tabii ki onun gönlünü kazanmaya çalıştı. Müzikler değiştirdi, özel yemekler getirtti ara sıra da gönlünü kazanmak için. Ama bir baktı ki Selim için asla ve asla hiçbir şey yetmeyecek. O zaman bir gün ona bir ders vermeye karar verdi. Yine Selim dın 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 şikayet ediyordu. Usta yaptığı işinden hiç baş kaldırmadan Selim çık 100 gram tuz al dükkandan geri gel dedi. Selim zaten en sevdiği kelime çık oluyordu. Bunu duyduğu anda hemen hocam dedi. Çıktı dışarıda tabii ki. İlk gittiği yer bakkal değil, hayır. Önce gezdi, arkadaşlarla biraz sohbet etti, kendine bir limonata aldı, oh dışarıda biraz nefes aldı. İş yapmamak için işi olabilecek kadar çok uzattırdı ve sonra 100 gram tuzla geri geldi. Geldiğinde usta bir su bardak aldı. Selim, bu getirdiğin torbanın tuzu yarısını bu bardak içinde dök. Peki dedi. Döktü. Usta karıştırdı. Tuzlu su Selim'e uzattırdı. Şimdi iç. İç ya da bu dükkana geri gelme. Selim şaşırdı. Ne yapacak bilemedi ama ustasının gözündeki ışık öyleydi ki yapması gerektiğini anladı. Ve istemeye istemeye bütün suyu içti. Aa, nasıl yandı, yandı, yandı. Nasıl hissediyorsun diye sordu usta. Nasıl hissedeceğim zannediyorsunuz? Herhalde kafa yediniz. Bu nasıl bir şey? Nasıl bir işkence yapılıyor? Sanki yeterli kadar derdim yok. Bir de üstünde bu mu? Ya hocam yanıyorum, ölüyorum. Ah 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 dedi.
Şimdi benimle gel dedi. Ve birlikte dükkandan çıktılar. Yürüdüler, yürüdüler, şehirden çıktılar. Ve usta yine yanında tuz getirmişti. Torbanın geri kalanı göl içinde döktü. Sonra usta uzun bir sopa aldı. Tuzun döktüğü yerinde suyu karıştırdı. Ve yine aynı bardakla gölün temiz ve tuzlu suyundan doldurdu. Şimdi bunu iç dedi. Selim içti. Şimdi Selim, nasıl hissediyorsun? Ustam rahatladım. Çok daha iyi hissediyorum. İşte bu su çok güzel geldi. Öyle dedi hoca. Selim, asla unutma. Hayat hepimize bir miktar tuz veriyor. Aşağı yukarı aynı. Ama bu tuz, bu dert içerken sen bardak kadar dar veya göl kadar geniş olabiliyorsun. Sana tavsiyem Selim. Göl gibi geniş ol. Göl gibi ol.